Şakir dedem ne zaman gelecek? Yusuf abi getireceğim dedi, getirecek. Esra abla? Yok. Şakir dedem ve Kibrem. Ya gelmezlerse?
Azap! Azap! Oğlum gel iki lokma bir şey ye. Sabahtan beri kurudu açlıktan.
Dedesini bekliyor.
Hepimiz öyle. Kaç gündür can mı kaldı beklemekten? Allah'ım inşallah kazasız belasız dönerler. Aysel, börek hazır mı? Aysel.
Kazadan direkt böreğe geçince.
Biberli ekmek.
Tandırda.
Saç oruğu, humus, kaytaz böreği.
Ay çok şükür. Adam sağ gelse de mide fesadından gidecek ha.
Ganime.
Efendim?
İşine bak.
Tamam.
Ha Sultan abla.
Ha Mercan.
Aradı mı?
Yok. Yusuf'tan haber var mı?
Belki Salih seni aramıştır diye.
Mercan.
Arar annem. Fırsat bulamamıştır. Merak etme.
Ya yengem. İki, bilemedin üç. Hadi beş dakikaya kadar. Eniştemle şu telefondan arayıp Muhittin yettim demezse aha benim adım Muhittin değil ha.
Bak nasıl içine doğuyor.
İnşallah Muhittin. İnşallah.
Sultan ablam saç oruğu da yaptın değil mi?
Yaptım yaptım.
Kısır billuriye.
Hepsi hazır.
Mihriban! Yemek siparişini dayın için mi verdin yoksa kendin için mi?
Amin. Kim bilir neredeler? Ne haldeler? Allah'ım sen koru yarabbim.
İyi misin baba?
İyiyim.
Doğruyu söyle, iyi misin?
Kendini tehlikeye atma sakın.
Sen atmaz mıydın?
Kız.
Şimdi çok hızlı hareket edeceğiz.
Yasemin. Korkma. Ver telefonu. Sınırı geçince çözeceğim. Tamam mı? Tamam. Hayır. Hayır korkma.
Boran bak istersen.
Ne?
Ben de istediğiniz...
Ne? Bizim istediğimiz ne?
Boran! Haydi çabuk çabuk!
Şurada dur da bakalım ya.
Hmm.
Nerede bunlar ya? Yol kapalı zaten.
Aha.
Aynen abi bulduk.
Gelmiş geçmiş olsun abi.
Sağ ol Derviş, sağ ol.
Şakir abi geçmiş olsun. İyisin değil mi?
Sağ ol Salih oğlum. İyiyim, iyi.
Şükür.
Derviş, siz babamı alın. Hadi Salih.
Yusuf abi, biz de geliyoruz.
Kardeşim bunlar öyle böyle adamlar değil. Siz kalın olur mu?
Abi, sen nereye biz oraya?
Tamam o zaman hadi arabalar. Hadi. Yusuf.
Ne oluyor?
Senin telefon.
Ehlen ve sehlen Yasin. Hayırdır? Köprü başında pikniğe mi çıktınız? Yasin, Atmaca'nın emanet emire ulaşmamış. Sizde diye duyduk. Bak, bir de misafir almışsınız. Kız kim?
Kız bizim. Karşıya geçireceğiz.
Karşıya geçireceksin. Geçireceksin de telefonla ne edeceksin?
Getireceğiz.
Getireceksin de paşam. Kaç gün oldu? Bak, patron dünyanın bir ucundan kalktı geldi buraya. Çoluğunu çocuğunu bıraktı. Oldu mu şimdi bu? Ha? Oldu mu lan?
Ha, korkma. Korkma. Telefonu versin döneceğiz. Döner dönmez de nikah. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Telefonu al gel.
Tamam abi.
Cevdet. Kız.
Kız bunların abi karşıya geçireceklermiş.
Onu da al getir.
Telefonu ver, telefonu.
Bizde yamuk olmaz Cevdet. Hele atmacaya hiç olmaz.
İyi. Kızı da ver.
Hadi lan! Sebep?
Sebep patronun emri kardeşim. Hadi. Hadi.
Boran, kızı indir.
Komutanım, kız benim.
Bak Boran sen delirdin. Atmaca istedi. Kızı vereceğiz.
Telefonu verdik. Hesap kapandı. Kızdan kime ne?
Lan sana ne kime neyse kime ne? Hesap Atmaca'nın hesabı. Kızı istemiş vereceğiz. Seni istese seni de vereceğiz.
Vermem.
Boran.
Telefonu alsınlar, gitsinler. Kız benim dedim.
Lan oğlum.
Vermem ulan! Vermem, kız benim!
Lan oğlum sakin ol, manyak mısın?
Vermem ulan!
Araç geliyor. Hemen arabaya.
Kız benim!
Abi gelen var.
Telefon.
Aldık abi.
Hadi yürü.
Ulan Boran! Ulan Boran! Yaşatır mı lan bu atmaca bizi?
Nereye gidiyoruz?
Sınıra geçiyoruz Yasemin. Kurtuldun. Benimsin.
Kim bunlar?
Belki kızın takıntıları.
Alacanlarla ne işleri var? Bir navigasyon açsana, yerimizi bilelim.
Çekmiyor, şebeke yok. Destek isteyeyim mi?
Ulan Yasin. Senin yapacağın işim ben.
Bahçeye gir, bahçeye.
Neredeler?
Buralarda bir yerlerde olması gerek.
Ben şu tarafa bakacağım.
Müdürüm.
Sen kal.
Cevdet.
Buyurun başkanım. Ee, dönmedik, yoldayız. Hayır duydum ama yani bu kadar yaklaşmışken... Hayır niye sizi emniyetle karşı karşıya getireyim? Affedersiniz, lafınızı bölmek istemedim. Anladım. Tamam. Emredersiniz.
Gördün mü abi bu Yasin şerefsiz işimizi nasıl bozdu böyle?
Şu telefonu ver. Cevdet.
İçindeydi abi.
Yok ulan. Yok.
Abi nasıl olur?
Zümrüt yok Cevdet. Yok ulan yok.
Baba, vallahi burada yapılacak iş mi bu?
Ya bozuldu işte, ne yapalım?
Allah burada bozuldu.
Bozuldu. Bir el atın da. Yol açalım, romorku çekelim.
Yasin'in araba.
Sana da römorkuna da.
Haydi.
Sakın kıpırdama. Beynini dağıtırım. Hop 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 hop.
Alacan, ateşle oynuyorsun.
Yok ya. Kemal abi, kızı al.
Ne kızı lan?
Şşş, oynama lan.
Nereye?
Korkma bacım, benden sana bir zarar gelmez. Hadi bacım, hadi.
Alamazsın kızı lan benden. Sana ne lan kızdan?
Kıpırdama, kıpırdama.
Alacan. Ne lan? Hayır ulan kız be.
Boran sakin.
Vur ulan beni hadi. Vur ulan alacağım. Öldür ulan beni burada. Öldür ulan beni burada.
Boran sakin.
Ben ölmeden kızı alamazsın lan. Sık hadi.
Salih.
Sık işte. Sık.
Salih.
Sık hadi. Öldür ulan beni burada. Bir lan. Hadi sık. Alacaksın. Sık hadi. Hadi öldür ulan sık. Alamazsın lan kız benden. Kız benim. Alamazsın lan kız.
Rüya. İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Madem gelip alacaktın niye verdin beni bu heriflerin eline?
Vermedim. Döndüm geldim.
Döndün geldin. Ne bu? Oyun mu oynuyorsun?
Babamı almak zorundaydım. Ne yapsaydım?
Halime bak ya. Ölüyordum ben, ölüyordum.
Ölmüyordun. İzin vermezdim. Ben ölürdüm. Senin ölmene izin vermezdim. Hadi.
Alamazsınız ulan kızı benden. Alamazsınız. Kız benim. Alamazsın ulan kızı benden.
Boran!
Alamazsın ulan kızı benden.
Boran! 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 Sakin ol! Sakin ol be!
Yasemin'i aldılar.
Böyle olmaz! Sakin ol! Yürü!
Komutan Yasemin'i aldılar.
Başlatma Yasemin'inden! Yürü! Yürü lan!
Lan Yasin! Lan sen ne zaman adam olduğunda atmacanın arkasından iş çeviriyorsun ha?
Ne işi?
Nerede lan taş?
Ne taşı Cevdet? Telefon dediniz verdik. Kızı da zaten herifler götürdü. Daha da alacak verecek kalmadı. Yürü lan Boran!
Zümrüt'ü kim aldı?
Bilmiyor abi o da.
Kız?
Antakyalı almış.
Kim bu kız Cevdet? Alanda, sınırda, takasta, her yerde. Bu kız kim? Kime çalışıyor?
Gidip alacağız o kızı. Ölü, diri o kızı alacağız. Hadi gidelim.
Alo. Buyur Salih. Şükür abi. Tamam, selametle. Ağam, kızı almışlar.
Hepsi iyi mi?
İyi iyi, eve geçin bekleyin dediler.
Çek sağa.
Ağam.
Madem öyle hep birlikte gidiyoruz.
Torpidoyu açsana.
İleride dursana.
Neden?
Babanı aldım, benimle bir işin yok.
Ben seni yolun ortasında bırakmak için çıkarmadım. Kaçak kız. Eve gidelim, sen bir kendine gel. Sonra sana bir araç ayarlarım, istediğin yere gidersin. Tamam.